Buz Devri animasyonu ile akıllarımıza kazınan yünlü mamutlar 10.000 yıl önce tamamen dünyadan yok oldu. Fakat geçenlerde bu canlıların geri döndürülebileceğinin mümkün olduğu ve gerçekleştirilebileceği açıklandı. Peki yünlü mamutlar neden ve nasıl yok oldu? Neden tekrar yaşama döndürüyoruz? Mamutlar gerçekten klonlanabilir mi? Gelin hep beraber bu konuları inceleyelim. Soyu tükenmiş bir fil olan mamutlar, buz çağında Kuzey Yarımküre'nin ılıman bölgelerinde yaşamıştır. Mamut kelimesi iri manasına gelse de normal bir Asya filinden biraz büyüktür. Uzunluğu 4,9 metre, yerden yüksekliği 3 metredir. Azı dişleri fillerden farklı olarak dışarı ve yukarı doğru kıvrıktır. Bazılarının dişleri 4 metreye kadar ulaşır. Sert derisi, uzun ve kızıl kahverengi kıllarla kaplıdır. Sırt bölgesinde omuzların biraz gerisinde bulunan bir yağ dokusu birikintisi mevcuttur. Kuzey Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'nın ormanlarında bol miktarda yaşadığı anlaşılmaktadır. İlk fosili 1799 yılında Sibirya'nın buzulları arasında bulundu. Sonraki kazılarda ise Sibirya ve Alaska'da birçok fosiline rastlandı. 1801 yılında bulunan fosillerden birisi Leningrad Müzesi'nde muhafaza edilmektedir. Alaska'da bulunan mamutun boyu ise 3,9 metre idi. Buzullar içinden çıkarılan fosiller çok iyi korunmuştu. Bunlardan yapılan tetkikler Asya filleriyle akraba olabilecekleri fikrini uyandırmaktadır. Rusya'nın Asya'da kalan kısımlarında hala günümüze kadar buzun içinde bütün şekilde muhafaza edilmiş mamut bedenleri bulunmaktadır. Bu mamut cesetleri etrafında bulunan buzun erimeye başlaması ile uzaklara kadar yayılan çürüme kokuları sayesinde bulunmuştur. Mamut araştırmacılığı açısından en önemli kazılar Rancho La Brea'da bulunan katran çukurlarında yapılmıştır. Diğer mühim bir kaynak Beacon Cave'de bulunan bir mağaradır. Bu mağara 1500 yıl boyunca prairie mamutları tarafından kullanılmıştır. Yeni Sibirya adalarında da çok sayıda kalıntılar bulunmuştur. Bu adalar mamut fil dişlerini arayan Rus tüccarları tarafından keşfedilmiştir. Yünlü mamutların boyları 4 metreye kadar, ağırlıkları 6 tona kadar ulaşmaktadır. Bu hayvanların neslinin tükenmesi, aşırı avlanma ve ısınan iklimler nedeniyle gerçekleşti. Geçtiğimiz haftalarda çıkan bir habere göre, Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir biyobilim ve genetik şirketi olan Colossal, bu tarih öncesi devi geri getirmek için 15 milyon dolar fon toplamayı başardı. Program Asya fillerini Kuzey Kutbu'ndaki yaşama uyacak şekilde ayarlayarak korumaya ve yardımcı olmanın bir yolu olarak sunuldu.
Ekip ayrıca melezleri Kuzey Kutbu bozkırlarına sokmanın bozulmuş habitatı restore etmeye ve küresel ısınmanın bazı etkileriyle mücadele etmeye yardımcı olabileceğini iddia etti. Ekip özellikle fil mamut karışımlarının ağaçları devireceğini ve böylece Arktik otlakların yenilenmesine yardımcı olacağını ve bunun da zemini serin tutmaya yarayacağını savundu. Şirket bunu başarmak için gen düzenleme aracı olan CRISPR'ı kullanacaktır. 2020'de Nobel ödülünün verildiği bu teknolojiyle beraber yeniden yünlü mamutların dünyada otlayabileceğine inanılıyor. Mamutları 10.000 yıl önceki haliyle geri getirmek mümkün değil gibi görünüyor. Çünkü onların büyüyebileceği bir rahim bulunmamaktadır. Ancak onların soğuğa dayanıklı fil versiyonları gen dizimleriyle doğabilir. Şirketin amacı 4 veya 6 yıl arasında ilk yavruların dünyaya gelmesini sağlamak. Colossal ilk başta mamut embriyolarını büyütmek için yapay rahimler kullanacak. Burada bir noktaya kadar gelişen embriyolar filin rahmine geri bırakılacak. Colossal amaçlarının Jurassic Park yaratmak olmadıklarını savunuyor. Yine de eğer mamutlar dünyaya gelirse, Jurassic Park'ın gerçek dünyadaki haline benzetilen Rusya'daki Pleistocene Park'a bırakılacak. Tabi havalar ısındığı için yok olan bir türün geri getirilmesi havaların daha da sıcak olacağı bir dönemde ne kadar işe yarayacağı bilinemiyor. Bu çalışma başarıyla sonuçlanırsa eski canlı ırklarıyla daha farklı bir dünya oluşturulabilecek gibi görünüyor. Bunun bizim için iyi mi yoksa kötü mü olacağı henüz kestirilemese de, o canlıları bu zamanda yaşatabilmek onlar için çile olacak gibi görünüyor. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İleriki videolarda görüşmek üzere.